Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Roblox'ta yepyeni bir oyundayız arkadaşlar. Bu oyunumuzda bir şeyler yapacağız. Evet arkadaşlar, bir şeyler yapacağız. Araba icat edeceğiz. Kendi aracımızı kendimiz yapacağız arkadaşlar. Güzel bir oyun. Hemen başlayalım o zaman. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hemen oyunumuza başlayalım. Kolay gelsin kardeşim. Ne yapıyorsun? Araba mı yapıyorsun kendine? Oo arkadaşlar, mükemmel bir araba yapıyor kardeşimiz. Evet, son işlemlerini tamamlıyor. Farları mı takacaksın? He, farları takıyor evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arabasını bayağı tamamlamış durumda. Sadece lastikler kalmış. Motor burada kardeşim. Motoru da taksan. Oo, bu arkadaş da arabasını bitirmiş. Havasını atıyor. Arabana binebilir miyim? Dur kardeşim dur. Arabaya bineyim. Hop. Dikkat et. Düşürme sakın beni. Bas gaza, bas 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 gidelim. Vay, uçuyoruz ya. Ve arkadaşlar herkes kendi arabasını kendi yapıyor. Biz niye yapmayalım yani? Biz de gidelim atölyemize bir an önce arabamıza başlayalım. Dur, bana ara çarpıp durma. Anladık, bir arabam var. Şimdi benim de olacak birazdan. Yarış yaparız, tamam mı? İşte atölyeme geldim. Oo. Bütün her şey burada. Lastikler burada, motor burada. Egzozumuz, arka stop lambalar, farlar ve yan çamurluklar. Bunlar da kaput. Bu arka penceremiz, koltuklarımız. Evet, bunları montajına başlayacağız arkadaşlar şimdi. Önce ne yapalım arkadaşlar? Motoru yok bu arabanın. Hemen motorunu bulmam lazım. Motor tezgahta bekliyordu bizi. Hop, gel bakayım bana. Aldım motorumu arkadaşlar, götürüyorum. Şöyle bir motoru yerleştirelim. Hop. İşte bu. Motorun montajını tamamladım. Sıra nedir? Motorun egzozu var arkadaşlar. Gaz çıkışını oradan yapıyor biliyorsunuz. Run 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 diye çalışıyor. Hemen oturduk arkadaşlar. Egzozumuzu takmaya başladım. Şöyle bir takayım. Süper. Elektrik tesisatına mı başlasam acaba? Evet, farları takalım arkadaşlar. Hemen ön farı takalım. Teret teret tet tet. Adamım tak bakayım şu farı nasıl görünüyor. Oh, süper. Araba montajını kendim yapıyorum. Kendi arabamı kendim yapıyorum. Sizler de yapabilirsiniz arkadaşlar evinizde. Kendi arabanızı kendiniz yapın. Kampanyasını başlattık.
Niye boşu boşuna otogalerilere para verelim ki? Kendi arabamızı kendimiz yapıyoruz biz burada. Şak. İşte budur. Diğer stop lambamı da takayım. Bunları takmalıyız arkadaşlar. Bunları takmazsak arkadan gelen araçlar bizi fark edemez. Şimdi sıra arkadaşlar koltuklarımızı takalım. Hoppa. Oo, şoför koltuğu tamamdır. Ve diğer koltuğumuzu da takalım arkadaşlar. Hoppa. Bayağı şık şık görünmeye başlandı. Harika görünüyor. Sıra çamurluklar. Teret. Tak adamım şunu da. Oh, süper. Diğer tarafı da alalım. Arabayı çabuk tamamladın ha. <laughs> Kısa zamanda arabayı tamamladık arkadaşlar. Oo. Şöyle bir bakayım arabama. Bayağı bir şekle girmeye başladı arkadaşlar. Arka camımızı takalım. Lay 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 lay, rüzgar gelmesin. Değil mi? İşte budur. Sıra kapılarımızda. Evet, kapımı aldım. Hemen şunu da bir yerine montajını yapalım. Hoppa, süper ya. Ondan sonra yarış yapacağız arkadaşlar. Hoppa. Bunu da tak adamım. Şimdi ne kaldı arkadaşlar? Bir motor üst kapak, kaput. Evet, kaputu kapatalım. Motorumuzu yağmurlardan, sulardan korumamız lazım. Onun için onu da bir muhafazaya almamız için bu ön kaputu kapatıyoruz arkadaşlar. Hoppa, işte budur. Aa, ön panjur. Rüzgar ve su girebilir oradan arkadaşlar. Hemen ön panjuru takalım. Aynı zamanda arkadaşlar bu önünde böyle ızgara havacıklar var. Oradan hava geçişini sağlıyor ama yağmur girmiyor içeri. Evet, ne kaldı? Tamponlar. Şu güzel şık tamponları da bir takayım ben. Bu ön tarafınmış. Tak adamım. İşte budur ya. Oo. Araba bayağı şekil almaya başladı arkadaşlar.
Arka tamponu takıyoruz. Lay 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 lay. Hoppa, işte bu ya. Şuraya bak ya, süper görünüyor. Ve sıra lastiklerimize. Hemen lastiği takalım. Bu ön lastikmiş. Şak. Of. Bayağı havalı olmaya başladı. Diğer lastiği de aldım. Hop. Birazdan kirkoyu indireceğim arkadaşlar. Şu anda araba askıda. Hop, bunu da tak bakalım. Son lastiğimizi de takıyoruz arkadaşlar ve kirkoyu da çektik. Arabamızı hazırladık ve şimdi test sürüşümüze başlıyoruz arkadaşlar. Vay. 10, 10, 10. Arkadaşlar, araba bayağı atak. Yerinde duramıyor. Yepyeni motoru var tabii ki. Oh, arkadaşlara gideyim bir hava atayım. Arkadaşlar, arabam nasıl olmuş? <laughs> Onlar da hazırlamışlar arabalarını, süpersiniz. Yarışa var mısınız? Hadi gidelim o zaman. Hop! Araba süper mi süper. Oo! Araba 10 numara oldu arkadaşlar. 10 numara bir araba. Şuraya bak ya. Hop! Hadi yarışalım. Geç bakayım, geçebiliyor musun he? Evet arkadaşlar, büyük bir kapışma yapıyoruz. Arabaları test ediyoruz tabii ki. Hey! Beni geçemezsiniz. Yol ver. Arabalarımıza hiçbir şey olmuyor ha. Çok sağlammış bu arabalar. Oh, oh, oh. Araba o kadar süper ki arkadaşlar. Egzozunu bile havalı yaptım. Bakın dinleyin de görün. İşte budur. Oh, ağaca gömmedim. Arabamıza öyle bir havalı egzoz taktık ki arkadaşlar. Patır patır. Budur işte. Kolay gelsin arkadaşım. Yeni arabayı mı yapıyorsun sen de? O harika bu. Hadi çabuk arabayı bitir de yarış yapalım. Arabalarımız gerçekten arkadaşlar süper ötesi oldu.
Jale kardeşimiz de gelmiş. O da araba yaparmış. Hadi bakalım yap da bir görelim bakalım Jale nasıl araba yapıyorsun. He, ben arabamı bitirdim. Evet, tamponlarını taktı. Evet arkadaşlar, yan çamurluğu taktım. Motoru takmayı unutmuş. <laughs> Motoru taksana. Bak motor var burada. Motor, motor, motor. Motoru kap, motoru. Kardeşimiz ters araba topluyor. <laughs> Ben şu arabamı biraz çekeyim kenara da rahatça montajını yapsın kardeşimiz. He. Hadi çabuk şu arabayı bitir ya. Motoru takmamışsın. <laughs> Takacak arkadaşlar, yapıyor evet o da. Arabasını birazdan toparlayacaktır. Ve onunla güzel bir yarış yapacağız şimdi. Öyle değil mi kardeşim? Güzel bir yarış yaparız. Evet, kardeşimizin aracı bitmek üzere arkadaşlar. Bitti sayılır. Tamponları takıyor şimdi. Ve ondan sonra mükemmel bir yarış yapacağız onunla. Bakalım ne yapacağız. Haydi. Son bir tane kaldı. Al şunu da çabuk al. Hop kardeş, arabama çarpıp durma. Dur. Ay, ay, ay. Arabamızı parçalıyorsun, ne yapıyorsun? He? Buradan çabuk git. O adam yok oldu gitti. <laughs> Evet arkadaşlar, başlıyor yarış. Müthiş kapışıyoruz kardeşimizle. Ay, gel buraya bakayım. Oo, ağaca dostladım. <laughs> Oo! Çarpışan arabaları. <laughs> Haydi gel bakalım. Vay! Süpersin. Roblox'ta eğlenceli bir oyundaydık arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar yeni bir oyunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.